Ve selam arkadaşlar. Şimdi sizlere e, Euro Truck Simulator, Euro Truck Simulator e, hız yaması nasıl yapılır, onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, şunu söyleyeyim. Şunu şuraya getirelim. Hemen şunun şeyin dosya konumunu, yanlışlıkla dosya konumunu açtık. Belgelerden Euro Truck Simulator ikiden e, mod kısmını açalım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi e, yama yapılmış. Normalde e, tır şey geçmiyor, e, doksan biri geçmiyor ama tır yüz otuza kadar basıyor arkadaşlar. Zaten denemeyi de yapacağız arkadaşlar. Ve sonrasında indirenlerden, yani benim indirenlerden e, indirdiğim yamayı e, açacağız arkadaşlar. Nerede nerede? E T S iki hız yaması. Heh. Ve e, açtıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa, yani kolay bir notla yazılmış bir e, yama arkadaşlar. Şunu şuraya atalım, yani mod kısmına atıldı. Ve e, hmm, şunu silelim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, e, özelliklerden oyunun sürümleri, sürümünü öğrenin. Sürümünü öğrenmeseniz e, e, E T S'nin yaması olmuyor. Çünkü sürümünü öğrenmeden olmuyor arkadaşlar. Sürümüne göre indireceksiniz ki oyununuz açılsın. Ama sürümü uymuyorsa oyun e, direktmen kapanır arkadaşlar. Ve e, şimdi de e, oyunu deneyelim arkadaşlar. Ve e, şimdi deneyelim arkadaşlar hemen. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, oyun biraz normalde kasmıyor ama şimdi kasacak. Niye kasacak? Ben e, Bandicam'dan çektiğim için e, oyun modu da oyun mod, mod, modunda olmuyormuş ama normal mod, e, pencere normal modda yapıyorum. O için oyun biraz orada kasabilir. Mecburuz ama yine denemek istiyoruz. Ve gördüğünüz gibi seksen iki işte öyle devam ediyor arkadaşlar. Bu tır şu anda e, dönmekten zorlanıyor arkadaşlar. Ve doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on. İşte böyle devam ediyor arkadaşlar. yüz on dört, yüz otuza kadar falan çıkacak şimdi.
yüz yirmi dört, yüz yirmi beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi altı, yüz otuz. Dur, şu anda uçuyor arkadaşlar. Uçuyoruz. Evet, en fazla sanırım otuz dört. otuz dörtmüş en fazla. Ha, burada bir yokuş var. O yokuştan inelim. Hızlanacak şimdi. yüz otuz beş, yüz otuz altı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar en fazla yüz otuz yediye bastık. Ee, ne yapalım artık. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hile yüzde yüz çalışıyor. Hile derken yama yani yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz e, lütfen benim kanalıma abone olun. Ee, ben de sevinirim arkadaşlar. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.